Evet arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft P için TNT fırlatıcı yapacağız. Silah gibi. İki tane göstereceğim. Hangisini beğenirseniz onu yaparsınız. Bir tanesinde sanırım bir tanesinin kendi, ikisi de kendi icadım aslında. 1, 4, 5, 6 tane koyalım. Sonra şuraya da şöyle. Pardon. Şöyle. Şuraya TNT koyalım. Şuraya su koyalım. Şurayı yanlış yapmışız, bir dakika. 5 tane koyacakmışız. 5 tane. Sonra şuraya basamak koyalım. Şöyle basamak var ya. Yarım taş böyle. Sonra onun üstüne de TNT koyalım. Çakmamızı alalım. Şimdi şu ikisini çok hızlı şekilde yapmamız lazım. Sonra bunu yakacağız 2 saniye sonra. Şöyle bir bakın. Bir tane daha göstereyim. Bazen çok uzağa gitmiyor. Bu da ta oraya gitti. Bir tane daha yapalım. Şimdi size bir diğerini göstereyim. Bunda da tam kaç taneydi? 7 taneydi sanırım. 1, 2, 7. Bunu da kendim buldum. Şöyle içine su koyalım. TNT koyalım önüne. Şurada kalsın. Şuraya TNT'leri dizelim. Şuraya yine yarım taş koyalım. Taş basamağı yani. Onun üstüne de koyalım TNT. Şöyle. Tamam. Şimdi kızıl taşı alalım. İlk önce tabii şu taşla şuraya da 2 tane yapalım. Pardon, 3 tane. Şöyle 3 tane yapalım buraya da. Sonra şu kızıl taşı alalım. Şöyle. <coughs> Şöyle <clears throat> göstereyim. <clears throat> Şöyle son şu TNT'nin yanı boş kalacak şu son blok. Sonra şuraya iki tane düğme koyalım. <coughs> Şimdi ilk önce şuna basacağız. Sonra 2 saniye sonra şuna basacağız. Ya da ne kadar saniyede geç atmasını istiyorsanız, geç patlamasını istiyorsanız. Çok havaya attı. Biz şöyle. Bu daha uzağa atıyor diğerinden. Tabi bazen havaya atıyor. Evet, tamam. 3 saniye sayıp at, şunun da düğmesine basın. Yani şurada TNT düğmesi var ya. Bu bunun düğmesi. Bu da diğer TNT'lerin düğmesi. Buna basacaksınız. 3 saniye bekleyeceksiniz. Sonra şu sağdaki tuşa basacaksınız. Gördüğünüz gibi. Bu daha uzağa atıyor. Bu buraya, bu oraya atıyor. Yani hangisini sevdiyseniz yani. Şu daha uzağa atıyor. Biraz <clears throat> kaç taş? 6 taş bu. 1, 2, 3, 4, 5. Ya bu bir taş ondan fazla yani. Böyle küçük yapacağınıza şöyle bir tane yapın. <clears throat> Bu daha güçlendirilmiş yani. Bunda daha kolay. Bunda çakmakla yakmaktan. Ne bu daha iyi. Daha uzağa atıyor. Şu o kadar da uzağa atmıyor yani. Yani size şunu tavsiye ederim. Şu daha iyi. Arkadaşlar. Birkaç videomuz daha vardı. Onları da izlemeyi unutmayın. İyi günler.